Okyanuslar hakkında bilmediğiniz beş ürkütücü gerçek. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okyanuslar hakkında belki de bilmek istemeyeceğiniz beş ürkütücü bilgi vereceğim. Evet, doğru duydunuz, okyanuslar. O masmavi suları uçsuz bucaksız görüntüsüyle bizi büyüleyen, hayat kaynağımız olan okyanusların bir de karanlık bir yüzü var. Derinliklerinde neler sakladığını tam olarak bilmediğimiz bu uçsuz bucaksız sular hala keşfedilmeyi bekleyen nice sırrı barındırıyor. Bu videoda okyanusların bu gizemli ve biraz da ürkütücü yüzünü sizlere göstereceğim. Hazır olun, çünkü duyacaklarınız sizi derinden etkileyebilir. Okyanusların sadece yüzde beşinin keşfedildiğini biliyor muydunuz? Geri kalan yüzde doksan beşlik kısım ise hala karanlıkta gizleniyor. Bu da demek oluyor ki, okyanusların derinliklerinde hala keşfedilmemiş binlerce, hatta milyonlarca canlı türü yaşıyor olabilir. Bu canlıların bazıları belki de insanlık tarihinden bile eski devasa boyutlarda ve bizim bildiğimiz yaşam formlarından çok farklı olabilirler. Kim bilir, belki de bazıları kabuslarınıza girecek kadar korkutucu. Düşünsenize, devasa mürekkep balıkları, ışık saçan deniz anaları ve daha adını bile koyamadığımız garip görünümlü yaratıklar. Okyanusların derinlikleri bizim için hala birer gizem kutusu. Atlantik Okyanusu'nun batısında yer alan Bermuda Şeytan Üçgeni, yıllardır gizemini koruyan ve hakkında sayısız hikaye anlatılan ürkütücü bir yer. Bu bölgede birçok gemi ve uçak esrarengiz bir şekilde kayboldu ve geriye hiçbir iz kalmadı. Bazıları, bu kayıpların nedeninin ani hava değişimleri, dev dalgalar veya manyetik alanlar olduğunu söylüyor. Ancak bazıları ise olayın çok daha gizemli olduğuna, hatta uzaylıların veya Atlantis gibi kayıp uygarlıkların işin içinde olduğuna inanıyor. Peki sizce Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırrı ne? Gerçekten açıklanamayan doğa olayları mı yaşanıyor? Yoksa okyanusun derinliklerinde saklanan başka bir gerçek mi var? Bölüm üç. Okyanusların sessiz düşmanı, asitlenme. Okyanuslar sadece gizemli yaratıklara ve esrarengiz olaylara ev sahipliği yapmıyor. Aynı zamanda insan eliyle yaratılan tehlikelerle de karşı karşıya. Bunlardan biri de okyanusların asitlenmesi. Atmosferde artan karbondioksit seviyesi, okyanuslar tarafından emiliyor ve bu da okyanus suyunun asitlik seviyesini yükseltiyor. Bu durum, deniz canlıları için büyük bir tehdit oluşturuyor. Kabuklu deniz canlılarının kabukları eriyor, mercan resifleri beyazlaşıyor ve deniz ekosistemi geri dönüşü olmayan bir şekilde zarar görüyor. Eğer önlem almazsak, okyanuslar ve onlarla birlikte bizler de büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacağız.
Bölüm dört. Dev dalgalar, okyanusların öfkesi. Okyanusların ürkütücü gücünü gözler önüne seren bir diğer tehlike ise dev dalgalar. Bu dalgalar ansızın ortaya çıkabiliyor ve yükseklikleri otuz metreyi bile aşabiliyor. Dev dalgalar, karşılarına çıkan her şeyi yutmaya hazır birer su duvarı gibi. Gemiler için büyük bir tehdit oluşturuyorlar ve kıyı şeritlerinde büyük hasarlara neden olabiliyorlar. Bilim insanları hala dev dalgaların oluşumunu tam olarak çözebilmiş değil. Ancak bilinen bir şey var ki, bu dalgalar okyanusların ne kadar tahmin edilemez ve güçlü olduğunun bir kanıtı. Bölüm beş. Denizaltı volkanları, uyuyan devler. Okyanusların derinliklerinde gizlenen bir diğer tehlike ise denizaltı volkanları. Bu volkanlar, okyanus tabanında patlayarak büyük tsunamilere ve depremlere neden olabiliyorlar. Denizaltı volkanlarının patlamaları, deniz canlıları ve kıyı bölgelerinde yaşayan insanlar için büyük bir tehdit oluşturuyor. Patlamalar sonucu oluşan sıcak su ve gazlar, deniz canlılarını öldürebiliyor ve kıyı şeritlerini yok edebiliyor. Bilim insanları, denizaltı volkanlarının aktivitelerini yakından takip ediyor ve olası patlamalara karşı önlemler almaya çalışıyorlar. Ancak bu uyuyan devlerin ne zaman uyanacağını tahmin etmek hiç de kolay değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi okyanuslar hem büyüleyici hem de bir o kadar korkutucu olabiliyor. Gizemli yaratıkları, esrarengiz olayları ve doğa olaylarıyla bizleri şaşırtmaya ve ürkütmeye devam ediyor. Ancak unutmamalıyız ki okyanuslar aynı zamanda hayatımız için çok önemli. Bizim ve gelecek nesillerin sağlıklı bir okyanusa ihtiyacı var. Umarım bu video okyanusları daha iyi anlamamıza ve onları koruma sorumluluğumuzu bir kez daha hatırlamamıza yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.